Her fırsatta vatandaşlarla iç içe olan Başkan Mehmet Canpolat periyodik olarak sürdürdüğü mahalle gezilerine Paşabağı ve Balkatan mahalleleriyle devam etti. Başkan Mehmet Canpolat, TBMM İdari Amiri ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Eyüpoğlu, önceki dönem Milletvekili Seydi Eyüpoğlu, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı, Milliyetçi Hareket Partisi Haliliye İlçe Başkanı Ali Demir, meclis üyeleri ve teşkilat üyeleriyle birlikte Balkatan mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Hizmet AK Parti'nin işidir. Hizmet sevgi işidir. Hizmet aşk işidir.